Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü'nün hazırladığı yedi iklim yedi coğrafyada Bizim Yunus'a Vefa isimli sergi Türkiye'nin dört bir yanında ziyaretçileriyle buluşuyor. Serginin altıncı durağı İstanbul'du.
Felsefesi, şiirleri, sözleri titizlikle işlendi, sanat eserine dönüştü.
Burada büyük bir e, emek var. iki üç yıllık bir çalışma var. Her biri el emeği, göz nuru, doksan dokuz eser var. Bunların hiçbiri tesadüf değil.
Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü Yunus Emre ve Türkçe Yılı dolayısıyla yedi iklim yedi coğrafyada Bizim Yunus'a Vefa sergisi hazırladı. Eserler sırasıyla Van, Urfa, Trabzon, İzmir ve Antalya'da görücüye çıktı. Son durak İstanbul'daki Türk İslam Eserleri Müzesi'ydi. Minyatür, tezhip, hat, dokuma ve seramik. Yunus Emre'nin düşünceleri birbirinden farklı eserlerde hayat buldu.
Yunus'un sabrından yola çıktık, kilim dokuduk. Yunus'un sabrından yola çıkıp heybeleri tezgahlarımızda dokuduk. Kıyafetlerimizi yaparken kumaşlarımızı kendimiz dokuduk.
Sergilenen eserler arasında Yunus Emre'nin yaşadığı yüzyıla ait giysiler büyük ilgi görüyor. Bu giysilerin hepsi Eskişehir Olgunlaşma Enstitüsü atölyelerinde hiçbir şekilde makine kullanılmadan el emeği göz nuruyla dokundu.
Her bir Yunus Emre'yi farklı bir açıdan anlatan eserler bu sergilerde görücüye çıktı. Tüm Yunus severleri biz bekliyoruz.
Sergi on yedi Aralık'a kadar ziyaret edilebilecek.